Bu videoda sizlere hangi playstation dört versiyonunun daha avantajlı olduğundan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi playstation dört ilk defa iki bin on üçün Kasım ayında çıkmıştı. iki bin yirmi yılında ise playstation beş satışa sunulmuştu. playstation dört şu anda yüz on yedi milyondan daha fazla sayıda satış yapmıştı. Şu ana kadar da konsola çıkmış olan üç bin beş yüze yakın oyun var. Bu yedi yıllık süre boyunca playstation dört için üç tane model piyasaya sunulmuştu. playstation dört fat, Slim ve de Pro. fat versiyon iki bin on üçün Kasım ayında, Slim versiyon iki bin on altının Eylül'ünde, Pro ise iki bin on altının Kasım ayında çıkmıştı. Sıfır olarak artık bulunmuyor fat ve Pro versiyon ama Slim versiyon hala da satılıyor sıfır olarak. Tabi birçok kişi şu anda ikinci el alacaktır. Ne de olsa playstation beş çıktığı için ikinci elden alıp ikinci elden uygun fiyata almayı düşünüyordur birçok kişi. O yüzden şimdi konsolların artı ve eksi yönlerini kıyaslayacak olursam ilk olarak playstation dört Fat'in artı yönü fiyatı olacaktır. Şu anda üç model arasında en uygun fiyata satılan playstation dört. Fat kasanın fiyatları ortalama olarak gördüğüm kadarıyla beş bin ile sekiz bin lira arasında değişiyor. Tabi bir terabaytlık ve beş yüz gigabaytlık versiyonları olduğu için bir terabaytlıklar daha pahalı ve yanında aksesuarı ve oyunu olup olmamasına göre de fiyatları değişiyor konsolların. Slim versiyonu ise fiyatları sekiz bin ile on bin lira civarında değişiyor. Pro'da on bin liradan on dört bin liraya kadar çıkıyor gördüğüm kadarıyla fiyatları. Artı yön olarak fat versiyonu onu sayabilirim. Aralarında en uygun fiyatlı olan konsol. fat versiyonun bir diğer artı yönü ise şu anda en kolay kırılabilecek olan playstation dörttür. Yani eski ve güncellemesi yapılmamış modellerden bir tanesi ise e, kırması çok daha kolay olacaktır. Slim versiyonun artı yönü ise üç model arasındaki en sessiz çalışan konsol. Zaten şöyle bir söz vardır, playstation dört uçak motoru gibi ses çıkarıyor derler. Özellikle playstation dördün fat versiyonu aralarında en sesli çalışanı diyebilirim. Bende playstation dört Slim var ve Slim'in de bazı oyunlarda sesli çalıştığını söyleyebilirim ama fat versiyona kıyasla sessiz olduğunu söyleyebilirim. Pro'nun ise artı yönü donanımı, aralarında en güçlü donanıma sahip olan oyun konsolu. Zaten Pro'nun pazarlanma şekli dört K oyun oynatabiliyor şeklindeydi. Ve dört K'nın dışında da bazı oyunlarda H D R ve altmış F P S'i de destekliyor. Normal playstation dörtlerde yani Fat'te ve de Slim'de oyunlar bin seksen p ve otuz F P S olarak çalışıyordu. Pro'da ise bazı oyunlar dört K otuz F P S veyahut da bin seksen p altmış F P S şeklinde çalışabiliyorlar. Mesela iki bin on sekiz God of War hatırladığım kadarıyla bin seksen p ve altmış F P S olarak çalışabiliyordu playstation dört Pro'da. Bu şekilde başka oyunlar da var. İnternette aratırsanız karşınıza bir liste çıkacaktır. Eksi yönlerine geçecek olursam playstation dört Fat'in demin de dediğim gibi en sesli çalışan playstation dört olması aralarında. Bir diğer eksi yönü, eğer ki ilk versiyonlardan olursa özellikle parlak kasa sıkıntı çıkarma olasılığı daha fazla. Hatırladığım kadarıyla ilk çıkan playstation dörtlerde ışık hataları oluyordu. Bu ışık hataları eğer ki olursa konsol çalışmaz hale gelebiliyordu.
Konsolların hangi seri numarası hangi yılda çıkmış onu araştırmanızı öneririm. Ve DualShock dördün bir eksi yönü var diyebilirim. DualShock dörtte de Sony bir yenilemeye gitmişti. PlayStation dördün ilk modeliyle piyasaya sunulmuş olan DualShock dörtler V bir diye geçiyor. iki bin on altıda ise Slim ve Pro çıktığında DualShock'lar da yenilenmişti ve bunların ise ismi V iki idi. Ben de şu anda yanımda olan da V iki olan bir DualShock. Görsel bir farklılık olarak şöyle şu düğmesine bastığımda buradan bir ışık çıkıyor. V birlerde burada bir ışık yanmıyordu. Başka bir farklılık olaraktansa analogları daha dayanıklı bir hale getirilmişti diye hatırlıyorum V ikilerde. DualShock dört V birlerin analogları daha kolay yıpranıyordu hatırladığım kadarıyla. Slim'de ise sadece PlayStation dört Slim'de olan ve diğer PlayStation dörtlerde olmayan bir eksi yön bulamadım diyebilirim. Pro'nun ise eksi yönü fiyatı. Dediğim gibi en pahalı olan PlayStation dört şu anda. Hangi PlayStation dört kimlere uygundur? Hangisini kim almalı? Bütçeniz eğer ki azsa PlayStation dördün fat versiyonuna bakılabilir. Ama demin de dediğim gibi ilk versiyonlardan olduğu için özellikle parlak kasayı almayı düşünüyorsanız, e, sıkıntı çıkarma olasılığı daha fazla oluyor. Alırken daha dikkatli olmanızı öneririm. İnternetten hangi model numarası en son çıkmış ona bakabilirsiniz. Slim kimlere uygundur? Biraz daha fazla bütçeniz varsa ve daha stabil çalışacak bir PlayStation dört istiyorsanız Slim'i alabilirsiniz. Ben de zaten neredeyse beş yıl kadar PlayStation dördün Slim versiyonunu kullanmıştım ve bana sıkıntı yaşatmadı diyebilirim. En son çıkan Slim versiyonlarından bir tanesiydi zaten benim kullandığım ve sıkıntı yaşamadığımı söyleyebilirim. Güçlü bir donanıma sahip olması sizi ilgilendirmiyorsa Slim alınabilir. Pro'yu alacaksanız eğer ki donanımı iyi olduğu için alacaksınızdır. Yani bazı oyunlarda daha iyi performans veren bir konsol olduğu için o yüzden alınabilir. Ama aralarında da en pahalı olanı zaten duyduğum kadarıyla Pro pek de fazla tercih edilmiyormuş bu üç modelin arasında. Video eğer ki işinize yaradıysa videoyu beğenebilir ve bana destek olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.